Kimsin sen be?
Adım Zeyno. Memoli?
Yalnızca iş arkadaşlarım Memoli derler bana.
Dizi Künyesi kanalı olarak yeni bir video ile karşınızdayım. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında başlayan Meltem Cumbul ve Mehmet Ali Alabora'nın başrollerini paylaştığı üç sezon süren Yılan Hikayesi. Yayınlandığı dönemde izleyenleri ekran başına kilitleyen en unutulmaz dizilerden de hiç kuşkusuz. Dizinin jenerik müziğini blok flütle az çalmamışızdır. Memoli'nin jöleli saçları dizinin yayınlandığı zamanlarda henüz ergen olan gençlerde sıkça görülen saç şekliydi. Neredeyse on sekiz yıllık bir zaman dilimi geçmesinin ardından dizide yer alan oyuncuların görünümleri de değişti haliyle. İşte o değişimlerine sizleri tanık edebilmek için bu karşılaştırma içeriğini hazırladım. Videomuza başlamadan önce dizide en sevdiğiniz karakteri, diziyi kaç yaşlarında izlediğinizi belirtmeyi unutmayın. Videomuza başlayalım. Mehmet Ali Alabora dizide Memoli'yi canlandırmıştır. Dizide adı Mehmet Ali olan komisere yalnızca iş arkadaşları Memoli der. Komiser, çetelerin ve kötü adamların belalısıdır. Birçok çeteyi çökertmiştir. Gezi olayları sırasında yaptığı açıklamalarla dikkat çeken Mehmet Ali Alabora, olayların dinmesinin ardından eşi Pınar Öğün ile beraber İngiltere'ye yerleşti. Meltem Cumbul'u Ferhat Yılmaz, Memoli'nin apartmandan komşusudur. Biraz saf bir çocuktur. Merdivenden biri indiğinde ya da çıktığında hissetme gibi sihirli güçleri vardır. Polis olmayı istemektedir. İlerleyen bölümlerde polis koleji sınavlarını kazanmıştır. Ayşe Tunaboylu Güzin rolündedir. Güzin, Memoli'nin apartmandan komşusudur. Rambo Berk'in annesidir. Komiser Tayfun Okan Yalabık diziye sonradan giren stajyer polistir. Çaycı abi rolündeki Bülent Şakrak, Memoli'nin görev yaptığı polis merkezinin çaycısıdır. Sürekli olarak polislerle iç içedir. Şans oyunlarına düşkündür. Son bölümde lotoyu tutturmuş ve zengin olmuştur. Erdinç Orgaçlı'yı Hasan Ağa rolünde gördük. Görkem Yeltan, Komiser Derya'yı canlandırmıştır. Derya, polis okulundan mezun olmuş, genç, güzel ve zeki polis kızdır. Komiser Cem'in eşidir.